Oyuncaklar, okulun ünlü oyuncağı. Hoş geldin öğretmenim. Oturabilirsiniz çocuklar. Ee, çocuklar sınıfımıza biliyorsunuz ki iki yeni öğrenci geldi. Ee, çocuklar ben zaten gruptan atmıştım size mesaj olarak. Ee, şimdi şimdi onlar gelecek. Evet, gelebilirsiniz kızlar. Evet, bize kendinizi tanıtır mısınız? Benim adım e, benim adım şöyle döneyim. Ee, orada değil öğrenciler. <laughs> Ama burada kamera var. Bizi niye çekiyorlar? Ben nereden bileyim, konuşmaya devam etsene. Ee, benim adım, bir de benim prensesim benimle böyle konuşamazsın. Ay tamam tamam, bir daha konuşmam. Ee, benim adım, benim adım, evet benim adım. Söyler misin? Benim adım, benim adım arkadaşlar. Bak söyle diyorum. Benim adım Derya. Benim adım da Karamel. Hiç adlarınız uymuyor maşallah. Hadi yerinize geçin. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte, evet öğretmenim, bugün bizlerle birlikte hayat bilgisi dersini işleyeceğiz çocuklar. Hayat bilgisi dersinde e, güvenli hayat konusunda kalmıştık en son çocuklar. E, kitaplarınızı açın ve güvenli hayat konusunun birinci konusuna giriş yapacağız çocuklar. Orada trafik işaretleri var. Zaten o metni ben size okumuştum. Ee, bir tane çocuk vardı. Bu çocuk ıı, akrabalarına gidiyordu. Sonra bir sürü işaret falan görüyordu çocuklar, biliyorsunuz ki. Ee, okumuştum ben size onu çocuklar. Onun için etkinlikleri yapacağız çocuklar sizinle birlikte. Birinci etkinlikte aşağıdaki şeyleri yazın diyordu. Aşağıdaki trafik işaretlerinin yanına kendilerinin adlarını yazınız diyordu çocuklar. Onu yapalım. Ve etkinliği yap ve ders biter. Evet çocuklar, ders bitti. Teneffüse çıkabilirsiniz. Öğretmenim, ben teneffüste sınıfta kalacağım. Ay merhaba, hoş geldiniz sınıfımıza. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, size bir şey gösterebilir miyiz? E, tabii gösterebilirsiniz. E, tamam bir dakika. <laughs> E, ne istersiniz? Şey e, bir tane TikTok hesabı açmak ve o TikTok hesabında da bir sürü e, fotoğraf göndermek. Tabii yaparım. Merhaba. Ay merhaba diyorum ya, kafayı yedim. Gelebilir misin? Gelebilir misin? Melodi de ne, ne garipmiş ya. Gelebilir misin diye. Geldim efendim, ne oldu? Şey e, bir tane iPhone Pro X çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı, çıkmadı. He. Tam o zaman tam o zaman bir tane iPhone getirin. iPhone da çıkmadı. Çıktı ya. Çıkmadı, çıkmadı. Ay vallahi kafayı yemişler bunlar ya. Gerçekten. O zaman sen bir telefon getir. Tamam. Getirdim efendim. Ee, şimdi kameramanım gelebilir mi? Hayır, gelemez efendim, o yolda. Tamam. Ee, o zaman e, şimdi sizinle birlikte TikTok videosu çekeceğiz. Ay çok heyecanlıyım ya. Ay, ben de çok heyecanlıyım ya. Hadi o zaman dans edelim. Tamam, güzeldi, kestik. Oo, bir sürü beğeni geldi he. Halbuki bir beğeni gelmiştir. Ya kandırma bizi ya, bir beğeni gelmiş Allah aşkına. Ay tamam tamam. Ay vallahi bunları izlemek çok güzel ya. Yine teneffüste inşallah böyle garip davranırlar da izleriz. Ay evet evet ya. Diğer teneffüste de mısır getiririz. Ay evet evet. Ya bizim sıramızda ama neyse biz de buraya oturalım. Kardeşim kayboldu. Kardeşim gel. Ha. Evet çocuklar, bu dersimiz Türkçe. Türkçe e, çalışma kitaplarınızdan bilmem kaçıncı sayfada aşure diye e, aşure adlı bir metin vardı çocuklar. Onları okuyalım. Evet çocuklar, okuyalım. Okul bitince okul bitince evet çocuklar, okul bitti. Evlerinize gidebilirsiniz. Öğretmenim siz okul bitti diyorsunuz, yani artık okula gelmeyecek miyiz? Yok çocuğum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bugün günlerden pazartesi. Onun için yani e, pazartesi olduğu için. Yani bir daha geleceksiniz.
Ee, ben öğretmenlik yapıyordum. Çekilir misiniz? Of tamam ya. Bir öğretmenliği güzel yapamadım zaten. Hayalimdeki meslek öğretmenlik. Lütfen. Bana ne ya kardeşim. Ee, evet çocuklar, çantalarınızı alın ve dışarı çıkın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyoruz. Bay bay.